Ama güzel iki tane anıyla başlıyorum. Eyşan yerin, bunu anlattım ama bir daha tekrarlıyorum. Yerin toplam 6,5 metre altını kazmış. Şehrin fiber altyapısına ulaşmış. <laughs> Chat'te bunu sorgulayan vardı da onu anlatıyorum ona. Kazmış kazmış ama pickaxe falan bulmuş yani, öyle kazmış. Sonra tam kablolarla karşılaşmış, demiş ki ben bunu koparırım. Laps demiş, koparmış. Zıt. Yayın GG. <laughs> Garibim. Chat'te de 3 kişi şey yapıyor. Ya amına koyayım. Şehrin altyapısına inmedi köpek. Bahçeden geçen kabloyu sökmüştür diyor. Diğeri diyor ki amına koyayım be. <laughs> Gerizekalı. Hani bir akıllı davranmaya çalışıyorlar ya. Yavşak ya. Gitmiş kablo. Adamlar kabloyu eve döşerken bahçenin kenarından götürmüşler. Dışarıdan, tamam mı? Set üstünden. Dışında da kablo koruyucusu var. Bu göt böyle başlamış bir yerden sonuna kadar parçalamış. Hem de yeni ha. Geçen yayın yaptık ya, gece 3'te kapattım. Sabah. Ha. <clears throat> Ulan eve geldim, internet yok. Ya modemi sök tak, yukarıya bir tane ana dağıtıcı var, iki sinyalin geldiği. Orada da yok. Delirdim. Neyse bu sabah geldiler. Ara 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 adamlar 3,5 saat uğraştılar, hani niye sinyal gelmiyor be eve? Amına koyayım, köpek ısırmış. Onun kaçtığı bir yer vardı babamın geçen gün tamir ettiği, orayı parçalamış. Ya. Ama bugün daha tabii kablolar bitmedi. İşim çözülsün diye kopuk yeri kesmişler. Dağıtıcı takmışlar. Onu da poşete sarmışlar. <laughs> Poşete sarık bir şekilde duruyor. Eyşan sırf gidip orayı kemirmesin diye bağladım amına koyayım. Yayın boyunca bağlı kalacak ya. Miner ya. Yarrak kafası gelmiş chat onu sorguluyor. Fiberi nasıl koparabilir ya? Ağzı niye böyle yavşaklıktan? Lan pezevenk işte koparmış yani. Yalan mı söyleyeceğiz? Allah Allah. Fotoğraf çektirttiniz bana, fotoğraf. Oyun istiyor abisi. Sikeyim onun oyununu oğlum. Böyle bir köpek yok bu arada ya. Ya kendine masa hazırlıyor oğlum. Bardak koyuyor. Bir frisbee bulmuş, onu götürmüş. Kola almış. Kolonya almış. Her şeyi bir yere topluyor, böyle oturuyor amına koyayım. Ama arasında değerli şeyler de var. Kredi kartı paramparça olmuş. İşte hep sallıyorum ya, kredi kartı parçalamadı. Kayıp, o da kesin yemiştir de. Yanda şimşeğin cesedi yatıyor falan. Bir tane de kedi dadandı. Meow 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 bütün gün burada. Onunla birlikte yatıyorlar, kalkıyorlar. Yüz buldu kediler, Eyşan bir şey yapmıyor diye hepsi içeri giriyor. Garip bir ortam var. Bu ayrı triplerde. Sadrazamı sol taşya. Tipe bak amına koyayım. Bütün gün yatıyor. Enteresan yani. Ne yapıyorsunuz la?